Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Dışişleri Bakanlığımız aday konsolosluk ve ihtisas memurluğu sınavı açtı ve 14 Haziran'da başvuruları son günlerdir Gmail hesabım bununla ilgili sayısız soruyla dolu. Hafta sonu biraz yoğun geçiyor benim de çalışma tempom ve hemen bir kameramı açtım. Kısaca konuşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, Dışişleri Bakanlığımız biliyorsunuz Cumhuriyetimiz kurulduğundan bugüne onlarca yıl geleneksel bir sınav metodu vardır. Ve gelenekselleşmiştir bu. Kendi içerisinde yazılı ve sözlü sınav yapar ve kendine özgün bir jargonu vardır bu sınavın. Önümüzdeki sınavda da çeviri ve İngilizce ve Türkçe kompozisyon sınavlarıyla karşılaşacaksınız. Ancak şunu söylüyorum ben hep aday öğrencilerime de. Efendim zaten 14 Haziran'da başvurusu ve Temmuz'un ilk haftası biliyorsunuz. Şu an yapabileceğiniz çok hani böyle derinine okumalar mümkün değil ama bakanlığımızın sitesine girebilirsiniz. Türkiye'nin Asya Pasifik açılımına, Afrika Latin Amerika açılımı, onun dışında Avrupa Birliği ile ilişkileri, efendim işte Suriye, bu Suriye'de olup bitenler, ülkemizin buna bakışı, Körfez ve İsrail ile ilişkileri keza, İsrail-Filistin çatışmasına bakışı ve Ukrayna'nın işgalinden sonra Türkiye nasıl bir acaba burada politika izledi? NATO içindeki durumu nedir? Türk-Yunan ilişkileri, şu an aklıma gelenler, Türkiye'nin uzaya yönelik politikası nelerdir vesaire. Şu an aklıma gelenler bunlar. Yani bu saatten sonra çok yapacağınız bir şey yok. Bir de bana da çok teklif ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Ben Diplomat Ankara Diplomat Danışmanlık firmam üzerinden Dışişleri Bakanlığı'na öğrenci ve diğer devletimizin diğer önemli kurumlarına nacizane aday yetiştiriyorum ama bu saatten sonra zaten almıyorum. Çünkü ben de bu sorumluluğu kabul edemem. Hadi açıkçası bana gelen aday kesinlikle kazanacak. Yani ben biraz ileri bir yorum olarak görüyorum ama ben kendime bir kere bunu hakaret kabul ederim. Yani benim aldığım aday öğrenci kesinlikle Dışişleri Bakanlığı sınavını kazanmalı. Kazan kazan siz kazanacaksınız, ben de kazanacağım ve diğer danışmanlık yaptığım, bakanlıkları hazırladığım sevgili öğrencilerime o yüzden bu sorumluluğu alamam. Yani bakanlığın sınavına 2-3 hafta kala bu sorumluluğu alamam. Ya geçen hafta tümüyle kapattım öğrenci alımında ben de. O yüzden sizler bu saatten sonra bakanlığımızın sitesine girebilirsiniz. Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan nerede ne yapıyor, nereye gitmiş, konuşmaları neler? Onları izleyip dinleyebilirsiniz. Konuşmaların altını dikkatle çizebilirsiniz. Oradan kavram ve terimleri alabilirsiniz. Bol bol çeviri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak şu var. Bütün bunları anlattım. Şunu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz dedim ama peki sizin karakteriniz, mizacınız gerçekten Dışişleri Bakanlığı'nda aday konsolosluk ve ihtisas memuriyetine uyuyor mu? Ya da Aday meslek memurluğu, aday meslek memurluğu hangisi? Yani siz büyükelçi, diplomat, konsolos mu olmak istiyorsunuz? Yoksa konsolosluk ve ihtisas memuriyetinde mi devam etmek istiyorsunuz? Biri daha çok protokol, idari ağırlıklı işler biliyorsunuz. Diğeri daha böyle sizi büyükelçiliğe kadar, diplomatlığa kadar önünüzü açan bir kariyer. Ya da şöyle mi düşünüyorsunuz? Hocam ben aday meslek memurluğu bir tarafta, konsolosluk ve ihtisas memurluğu bir tarafta, her ikisi de olabilirim. Ya da bakanlığımız bazen biliyorsunuz hukuk uzmanlığı açılıyor. Mütercim tercümanlık açıyor. Yeter ki ben Dışişleri Bakanlığı çatısı altına gireyim, bakanlığımızın personeli olayım. Benim için fark etmez mi diyorsunuz? Ya da eğer gerçek, çünkü girdikten sonra ben birkaç yıl öğrencilerimden de bunu tecrübe ettim. Pek kimi hani ya da işte aday mesleğe giriyorsunuz ya da kime giriyorsunuz ama bu iş benim mizacıma yakın değil, sıkılıyorum diyorsunuz. Çok iş yükü var diyorsunuz, istifanızı istiyorsunuz. Zamanında da başkalarının hakkına giriyorsunuz o zaman. Yani bu deneme tahtası değil ki bakanlık. Yani KPSS kafasıyla lütfen Dışişleri Bakanlığı'na yaklaşmayın arkadaşlar. Gerçekten bu alanda bakanlıkta diplomatik kariyer yapmak isteyen, aday mesleğin dışında konsolosluk ihtisas memuru gerçekten olmak isteyen, üniversitelerin İngiliz dili edebiyatı, Amerikan kültürü ve edebiyatı, mühendislik, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi. Çünkü sonuçta aday meslek memurluğu genelde uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, sosyoloji gibi alanlardan ya da İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin çeşitli alanlarından aday öğrenci kabul ederken, konsolosluk ihtisas memurluğunda da İngiliz dili edebiyatı, filoloji mezunları, dil mezunları ya da teknik bilim, mühendislik gibi pozitif bilimlerden öğrenciler, aday öğrenciler alınabiliyor. O yüzden lütfen kendinizi tanıyın arkadaşlar ve KPSS kafasıyla yaklaşmayın. Aa ne güzel, ben zaten KPSS'ye hazırlanıyordum. KPSS süreci içerisinde Dışişleri Bakanlığı da sınav açmış ve bir de 70-75 barajı yapmış YDS, gireyim. Lütfen bu kafayla yapmayın. Yani cebimde benim YDS'm var. Yani bu sırada da zaten KPSS'ye hazırlanıyordum ama asıl amacım KPSS'deki bir memuriyet, asıl hedefim ama Dışişleri Bakanlığı açmış. Hadi şunu da bir deneyelim. Bu mantıkla yapmayın. Sonuçta sıralamaya tabi tutuluyorsunuz. Orada işte bakanlık önceden 80-85 istiyordu. Bak şimdi 75 istedi. İsterse bakanlık 45 istesin, isterse 60 istesin. Onun bir önemi yok ki. Önemli olan sıralamaya tabi tutulduğunuzda sıralamanın içerisinde olacak mısınız? Sonuçta 95, 90, 80, 85, 97 yani çok yüksek rakamlarla, çok yüksek puanlarla bakanlığa başvuruluyor YDS'de. Yani o yüzden belki onun dışında da kalabiliriz. Mesela şeye baktığımızda geçen biliyorsunuz 15 alım yapacaktı bakanlığımız aday meslek memurluğunda. Ya 86 ya da 88'de kapattı biliyorsunuz sıralamayı. Yani o yüzden lütfen bu işe göre mi sizin karakteriniz? Bunu belirleyin arkadaşlar, olur mu? KPSS kafasıyla Lütfen yaklaşmayın. Düşünebiliyor musunuz? Yani Cumhuriyetimizin en önemli iki kurumu, bir savunma genelkurmay, askeriyemiz, diğeri hariciyemiz. Yani burada yer almak elbette çok onur verici, çok çok kutsal bir görev. Şehit vermiş bir kuruma gireceksiniz. Çok önemli bir Dışişleri Bakanlığımız arkadaşlar. Savaş meydanlarında kuruldu bizim hariciyemiz. Hatırlayın lütfen, Ankara Hükümeti, Gazi Meclisimiz. 2 Mayıs 1920. Yani Ankara'da meclis açılır açılmaz sadece birkaç hafta sonra bugünkü hariciye vekaletimiz Dışişleri Bakanlığımız kuruluyor. Gerçekten zihnen, ruhen, tümüyle dünya görüşü açısından buna hazırsanız lütfen girin. Ama onun dışında ya bir de bunu deneyeyim mantığıyla, KPSS mantığıyla lütfen yaklaşmayın. Ben bile bakın 2019'dan bu yana nacizane birçok diplomat, aday meslek memurluğu, hukuk uzmanı, konsolosluk ihtisas memuru yetiştirdim. Yani bu kadar kısa sürede falan çok çok nadir benim öğrenci kabul etmem, altyapısı varsa falan. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu mantıkla girdiğinizde sonrasında şey oluyor öğrencilerde. Tüh, Gümrük Bakanlığı'na baş, Ticaret Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı, Yurt Dışı Akraba Topluluklarına baş, Dışişleri Bakanlığı'na baş, hiçbiri de beni almadı. Neden? Ama sordun mu kendine ne kadar sürede ciddi manada hedefi tek belirleyip çalıştın? KPSS kafasıyla işte çalışıyordum, bir de bunu YDS vardı cebimde, bir de bunu deneyeyim, olmuyor. Bu şekilde kendinizi üzüyorsunuz ve moral değeriniz çöküyor. O yüzden kaymakamlığa hazırlananlar, savcılığa hazırlananlar bir kez daha düşünsün derim. Elbette hocam ben uluslararası ilişkiler, dış politika, bakanlık tarihçesini çok iyi biliyorum, alanına hakimim, uluslararası ilişkiler mezunuydum da zaten aklımın bir köşesinde diplomatik kariyer düşünüyordum. Buyurun girin. Kaldı ki konsolosluk ve ihtisas memurluğu aday meslek memurluğu gibi değil sonuçta. Az önce içeriğin başında ifade ettim. Aday meslek memurluğu size büyükelçiliğe, diplomatlığa kadar önünüzü açıyor ama her dönem biliyorsunuz yönetmelik değiştiği için kimi zaman belki birkaç yıl sonra bunlar arasındaki belki ayrım kalkabilir ya da daha da kesinleşebilir. Kim tümüyle kalkabilir, bunu biz şu andan öngöremeyiz. O yüzden konsolosluk ve ihtisas memurluğu hemen hemen her alanda alıyor. Ama siz ileride büyükelçilik, konsolosluk yapmak istiyorsanız bir kez daha düşünün. Bu alandan yürüyemiyorsunuz oraya sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdiden herkese bol başarı diliyorum. Bol zihin açıklığı diliyorum. Kaleminiz keskin olsun. Aylardır konsolosluk ve ihtisas memurluğu açmasını bekleyen Dışişleri Bakanlığımızın ilana çıkmasını bekleyen sevgili arkadaşlarımıza da ayrıca başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Bu güzel ülkede her birinizi güzel makamlarda, güzel yerlerde görelim. Hadi gelin kanalımızın sloganıyla bitirelim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.